Kahvaltı soframızdan herkese günaydın. Bugün de güne başladık. Kahvaltımızı hazırladık. Yumurtamız var. Klasik, herkesin evinde olduğu gibi. Çok şükür kahvaltımızı hazırladık. Bugün ev içinde koşturmacalı yoğun bir günümüz var. Yapmayı planladığımız bir şey var. Mutfakla ilgili bir yemeğimiz var. Onun biraz hazırlık süreci var. Onunla uğraşacağız. Onu da elimden geldiğince çekip paylaşmaya çalışacağım. Onun dışında bir çarşıya kadar gidip gelme planımız var. Yani yoğun bir gün. Hem kendimizle ilgilendiğimiz, hem evle ilgilendiğimiz, hem de dışarıda çıkmayı, almayı düşündüğümüz bir iki de ihtiyacımız var. Böyle bir cumartesi gününe başladık. Hepimizin günü keyifli geçsin, güzel geçsin. Ne yapmak istiyorsak gerçekleşsin. Vlogumu da dün yükledim. Farklı bir vlog oldu. Her zaman gittiğim, gezdiğim yerlerden farklı yerleri çektim. Böyle bir başladık bugüne. Güzel bir vlog oldu. İnşallah bugünüm de güzel geçer. Paylaşımlarıma devam edeceğim gün içinde. Görüşürüz. Geçen gün patlıcan biber almıştık. Kışlık sos yapacağız. Onun için patlıcanları iki tane büyük, biz topan patlıcan diyoruz. Bostan patlıcanı fırında közledik. Daha yeni çıktı. Bir iki dakika falan olmuştur. Önemli olan özelliği sıcakken, çok sıcakken
Sonra kararır.
Kararmasın diye kabuğundan ayırıyor annem. Konserve şeklinde yapacağız sosu. Bir de biber var içinde. Onu da közledik. Burada poşetin içine koyduk. Biraz terlesin, dinlensin dedik. Kabuğundan soymak daha rahat oluyor. İkisiyle birlikte doğrayıp kavanozlayacağız.
Kışın yemeklerin yanında güzel oluyor tüketmesi. Yağlı kağıt koyduk tepsiye. İki tane patlıcandan, bostan patlıcanından bu kadar çıktı. Şimdi üzerini kapatacağım. Daha sonra biberleri de temizleyip doğrayıp birleştireceğiz. Biberlerimizi közledik. Ne kadar vardır? Yani bir 3,5 kilo vardır herhalde biberimiz. Böyle poşetin içine koyduk kolay olsun diye. Şimdi ben temizleyeceğim. Daha sıcak. Su dolu bir kap da aldım. Elimi temizlerken olur. Suya değdiririm. Daha rahat olur dedim. Önce kabuklarını soyuyorum. Daha sonra içini temizlerim. Eylül ayı da güzel gidiyor. Öyle fazla soğuk değil. Rahat böyle işler yapılıyor. Bizim gibi işi olanlar için böyle rahat oluyor.
Köz yapılınca sanki biraz daha lezzetli oluyor. Yapılan soslar, yemekler, soslar özellikle daha lezzet katıyor. Anca işte biz de evi topladık biraz. Sabahtan kahvaltımızı yaptık. Daha sonra fırına koyduk biberi, biberleri, patlıcanları. Tabii bunlar zaman alıyor, iyi kötü. Onunla uğraştık. Yazlık kışlıklar var. Şimdi onlar gelir. Yanıma da kap aldım. Onun içine atıyorum da kabuklarını. Ben biberleri temizlerken annem de poğaça yapıyor. Onu da çekeyim dedim. Bu sefer biraz değişik bir poğaça içi yaptık. Lorun içine kırmızı biber, kapya biber rendeledik. Onunla karıştırdık loru. Yine aynı klasik poğaça hamuru.
Böyle bir iç harcı yaptı bugün annem. Üzerlerine de yumurta sarısı süreceğiz her zamanki gibi. Mayasız poğaça. Herkese merhaba. Akşam üzeri çıktık. Bir yürüyüş yapalım dedik. Çok güzel yine sesler, kuş sesleri geliyor. Çarşıya doğru gidiyoruz. Vlogumu izleyen herkese pazar kahvaltımızdan günaydın. Biberli lorlu yumurtamız var bu sabah. Onun dışında zeytinimiz, klasik kahvaltımız var. Bir de olmazsa olmazımız çayımız var. Güne başladık. Bugün neler yaparım? Kendime zaman ayırdığım klasik bir pazar günü olur. Onun dışında yapmayı planladığım pek fazla bir şey yok bugün. Gün içinde neler yapıyorsam mutlaka vloglarım. Vloglamaya çalışırım. Görüşürüz. Bu akşam için annem fırında tavuk hazırlıyor. Baget yapıyor.
Fırın poşetinin içine bir kaşık un koydu. Bagetleri temizleyip yıkadı. Patatesleri soydu. Bu şekilde poşetin içinde hepsini bir arada pişirecek. Bu akşamki menümüzde tavuk var. Yanında da makarnamız var. Paylaşmak istedim. Şu anda bizim evde yemek hazırlığı var. Bu şekilde tavukları annem yerleştiriyor. Patatesleri de aralarına yerleştiriyor. Akşam yemeğinden önce çamaşır yıkamıştım. Onlar makinede kalmıştı. Şimdi askıya asacağım. Şu anki durumum böyle. Akşam yemeğimizi hazırladık. Annem fırında tavuk patates yaptı. Makarnamız var. Biberli yoğurdumuz var. Yoğurdumuz, börülce salatamız, ekmeğimiz. Böyle bir sofra hazırladık bu akşam. Pazar akşamı. Afiyet olsun bize. Vlogumun kapanışını yapmaya geldim. Yemeğimizi yedik. Daha sonra çayımızı içtik. Saat 12'ye geliyor. Ben de vlogumu kapatayım dedim. Bu hafta sonu çoğunluğu evde geçti. 2 gün ev işleri, mutfak işleriyle yoğun bir hafta sonuydu. Biber ve patlıcan közledik. Onları konserve yapacaktık, sos yapacaktık. Ama ev işlerinden fırsat bulamadık. Yarın erteleyelim dedik. Yaptığımız hazırlıklar artık yarına olsun dedik. Üzüldüm ama böyle oldu. Ev işleri yorulduk.
Yormayalım kendimizi dedik. Yarın olsun. Hani hayırlı olsun, yarın olsun dedik. Haftaya böyle bir başlamayı düşünüyoruz. Bakalım sosla. Sos işimiz yarına kaldı. Bu hafta sonu böyleydi. Çok şükür güzel geçti. Yoğun geçti ev işleriyle. Yarın yeni bir vlogta tekrar görüşürüz. Herkese iyi geceler.